Herkese merhaba. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ikili ilişkilerinizde olan komik, ilginç, saçma olayları sordum size. Siz de bana söylediniz. Birkaç tanesinde acayip güldüm yalnız. <laughs> Koltuktan falan düştüm annemin yanındayken. Acayip iyiydi. Çok merak ediyorum. Böyle acı konuların yanında da acı bir noodle yapalım demiş annem. Benden habersizce. <laughs> Hmm, çok hafif bir acı kokusu geliyor ama.
Şimdi ben bayağı acı olduğunu düşünüyorum. Bakalım nasılmış, ben merak ediyorum.
Bayağı mı? Bakalım mı? <laughs> İlk sorumuzla noodle'umuzla da başlayalım. Orada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sevgilim abimle olan fotoğrafımı görüp arkadaşım sanıp kıskanmıştı. Çok saçma bir şey değil mi ama gerçekten? Yani neden sormadan kıskanırsın ki? Hani dese hani arkadaşım işte yakınlık falan filan bence o da kıskanılabilir ama anında görüp düşünsene yanında bir erkeği gördükten sonra hemen kıskanıyor. Çok saçma. Bunun rengi değişmiş yalnız. Turuncu olmuş. Oo. <laughs> Hmm. Dilim yandı ama. Hmm. Suyumuz var mı? <laughs> Anne ya.
Çok mu?
Dilim bütün genzim yanıyor şu an. Yolda birbirimizi gördük. Sanırım sevgilisinden bahsediyor. Yolda birbirimizi gördük. Arkadaşım dönüp yolunu değiştirdi. Ertesi gün ayrıldık ve bir gün sürdü. <laughs> Neden bir şey? <laughs> Yolunu değiştiriyor yani. Sanki senden iğreniyormuş da düşmanıymışçasına. <laughs> Bu çok kırıcı bir şey aslında ya. Çok kırıcı. Ben bundan yemek istemiyorum. <laughs>
<laughs> Yiyeceksin. <laughs> Hadi.
Gözüm yaşardı. Nefret ettim. Hmm. Bu çok komik. Ona uykusu varken güzel bir şey söyledim ve bana seni yerim ama siktir git uyuyacağım şimdi ya dedi. <laughs> Bunu annemle gül gül öldük ya. <laughs> Ya ama aslında bu tam benim yapabileceğim bir şey. <laughs> Ki Ceda'ya yapıyorum ben.
Uyku her şeyden önemli.
<laughs> O ben tamamen benim modum bu yani.
Hmm. Diğer bir... Ay. Telefonda vurdum. Diğer bir cevap. Kız arkadaşımla oturuyordum. Ve bekçi gelip siz bu ülkeyi kirletiyorsunuz deyip bizi kovdu. Bu... Ay boynum ağrıdı. Ya bu çok saçma bir şey. Normal hani normal yani normal <laughs> erkek arkadaşlarımızla arkadaş sadece arkadaşlarımızla otururken de insanlar böyle değişik değişik bakıyor. Sanki bir erkekle bir kız asla arkadaş olamazmış gibi davranıyorlar falan. Bu da çok saçma. Bana yapılsaydı büyük ihtimalle adamla tartışmaya girerdim. Kavgaya hatta. Ne tartışması. <laughs> Bence okey, bu da yemiş sayılıyorum ben. Sıcak hem de. Ne? İlk ilişkimde annem yokken eve çağırmıştım ve sadece yan yana oturup müzik dinledik. Konuşmadı. <laughs> Annen yokken eve çağırıp asla konuşmayıp <laughs> oturmak. <laughs> Çok kötü olmuştur. Acaba sonrasında ne oldu? Bak şey oldu. Hani diyelim konuşmadınız. O da konuşmadı. Oturdunuz böyle yan yana müzik dinlediniz. Sonra <laughs> yarım saat oturup sonra ben gidiyorum deyip gitti mi? Ne oldu acaba? Çok merak ettim. Adını vermişti. Adını söyleyeyim mi söyleyeyim mi bilemedim. Söylemeyeyim. Biri vardı. Beni kafeye davet etti ve sonra başka bir kızı davet etti. <laughs> İkimize de birden çıkma teklifi etti. <laughs> Kafaya düşünsene. Bir kızla hani seni davet ediyor. Sonra bir kız daha geliyor yanınıza oturuyor. <laughs> İkimize birden çıkma teklifi ediyor. Acaba kıza ne demiştir? Evet diyen olmuş mudur? Ben yemek istemiyorum bunu.
<laughs> Neden?
Yemek çok acı yer misin sen mi? Çok acı. <laughs> Çok oldu ya. Ne koydum bunun içine ya?
Bir yemek kaşığı çili biber, bir yemek kaşığı acı sos.
Bir buçuk ay sürdü. Ama hiç ele tutuşmadık ve hep konuyu kısa kesip konuşmuyordu. İyi ki bitti. Bir buçuk ay boyunca buna nasıl dayandın acaba? Düşünsene anne. Bir de çıkıyorsun ama her konuşmada kısa kesiyor. Konuyu hemen bitiriyor ya da hiçbir ya beraber ele tutuşmuşluğunuz bile yok. Bir buçuk ay boyunca. Bir buçuk ay boyunca.
Ben birinden hoşlanıyordum. Benden büyüktü. Açıldım. Gerizekalı ben biliyordum zaten. Çok belli ediyordun. Demiş. Böyle de demezsin ama yani. Benim fake'im ile kız arkadaşımın fake'i sevgili olmuştu. Yani birbirimizi kendimiz ile aldattık. Sonra buluşup ka- kafeye gitmiştik. Okey tavla falan. <laughs> O çok yani ikiniz birbirinizin aldattığını kendiniz de aldattığınızı biliyorsunuz. Ama buluşuyorsunuz, okey tavla oynamaya kafeye gidiyorsunuz. Okey. <laughs>
Mesela senin fake hesabın var mı?
Benim fake hesabım yok. Hatta eğer inanmazsanız da şöyle göstereyim. Ben fake hesap kullanmam, direkt yardırırım. <laughs> Ya da Ceyda'dan kullanırım. Çünkü Ceyda'nın bir var. Başka hesap açamıyorsun, izin vermiyor artık Instagram'ına. Ee, sonra işte bir de kendime örnek vereyim işte. Ben kimseye açılmadım şu zamana kadar. Ya da birinden hoşlandıysam da ben belli ederim hoşlandığımı. O kişi bana çıkma teklif eder. <laughs> Yani ayağıma getiririm. <laughs> Öyle oluyor yani. Ben açılmayı sevmiyorum. <laughs> Ben Ceyda'dan ve Hüseyin'den de aldım. İki tane yakın arkadaşımdan da aldım. Hüseyin'inkinden başlayayım. İsim vermeyeceğim dedim ama vereceğim. Yani Hüseyin'den başlıyoruz. Eski sevgilisinde onlar Eskişehir'deki bir A V M'de sinemaya gitmek istemişler. <laughs> Tam sinemaya gireceğinde temizlik yapılıyormuş, tamam mı? Ayağa kaymış, temizliklerin tam oraya <laughs> düşmüş. Kız da ona saçma sapan bir böyle bakmış. Temizlikçi hani biraz daha gelseydi yüzüme vidalayacak, vidalayacaktı falan dedi. <laughs> Şey böyle, böyle kalmış bütün o sinema boyunca. <laughs> Hüseyin çok sakar. Ceyda'nınkinden devam ediyorum. Ceyda, ya akşam Ceyda sevgilisi de konsere gitmiş. Konserde sıkılmışlar. Sonra da hani parka gidelim falan demişler. Ceyda da üşüyünce sevgilisi montunu vermiş. Ama böyle ikisi bir montun içinde, tamam mı? Romantikliğe bak. Sonra birden şey yok. Sonra üstüne kedi atlamış Ceyda'nın. Tam da böyle kaçayım derken çocuğun montunu yırtmış. Mont da böyle pahalı bir şeymiş, <laughs> tamam mı? Bütün gün özür dilemiş. <laughs> Dedim salak mısın? Niye özür diliyorsun? Cidden çok acı. Senin var mı öyle bir şey?
Ha, ben sana <laughs> soracaktım tam. Senin yok mu öyle bir şeyin diye.
Benim saçma bir olayım.
Hı.
Two hours later.
Saçma bir olayım ne vardı?
Hepsi bence. <laughs>
Aynen hepsi.
Mesela ikinci sevgilin dediğin çocukla
Susar mısın ortak arkadaş?
hiç okul dışında görüşmeyip okulda da sürekli ayrılıp barışman.
Okul.
Bence çok saçma. <laughs> İki sene boyunca.
İki sene, iki buçuk sene hatta. Ha, biz ne zaman geldim? Ben Eskişehir'e beşinci sınıfın son haftasında geldim. Altıncı sınıfta da çıkmaya başladık. Şu an sekizinci sınıftayız ve tam olarak bitmiş durumu sekizinci sınıf. <laughs> Öyle anlatayım yani. <laughs> Yani onun... Lanet olsun. <laughs> Bazen hatırlayıp hatırlayıp bir cringe geçiriyorum ama yapacak bir şey yok. Herkesin hatası olabilir <laughs> insanız. Senin oldu mu? Senin olmuştur.
Ay çok geçmiş zaman unuttum, dur bakayım.
Yalan atma. <laughs>
Ha mesela ben daha dördüncü sınıftayım. Mahallede oyun oynuyoruz. Biz böyle dışarı çıkıyoruz akşamları oyun oynuyoruz. O zaman da e, hemen yan binamızda oturan Sefa'yla eve doğru dönüyoruz. Ben bisikleti eve doğru sürüyorum. O da yanımda. Bana şey demişti. Biz çıkalım mı demişti herhalde sanırım. Ben de dedim ki her akşam çıkıyoruz ya. Aşağıya iniyoruz ya, top oynuyoruz, oyun oynuyoruz. O da yok öyle değil dedi. Ben de ha dedim. Hiçbir cevap vermeden bisikletimle böyle evime doğru ilerledim. Bu bence çok salakçaydı.
Bayağı iyi. Çok terledim ben yalnız. Havlumu istemiyorum ben.
Aşırı sıcak, aşırı acı olmuştu değil mi?
Vallahi mı?
Hı hı.
Vay canına. Ay. Bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım gülmüşsünüzdür. Eğlenmişsinizdir. Oy. Bu tarz videoların sorularını çoğunlukla Instagram'dan yapıyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, zile basmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.